Doğru denklemi yazma çalışma kağıdı. Birinci soru. Eğimi eksi iki olan ve bire eksi dört noktasından geçen doğrunun denklemi nedir? Öncelikle doğru denklemi yazma formülünü bir hatırlayalım. Doğrunun denklemini yazabilmek için bize iki şey gereklidir. Eğim gerekir. Bu birinci ve en değerli şeydir. Eğim olmadan doğru denklemi yazamayız. Doğrunun denklemini sorduğunda eğim yoksa önce eğimi bulma işlemleri yapmalıyız. Burada eğim var elimizde zaten. Bir de doğrunun geçtiği bir noktaya ihtiyacımız var. Doğrunun geçtiği bir nokta gereklidir. Bu ikisi varsa elimizde kesinlikle doğrunun denklemini yazabiliriz. Doğrunun geçtiği bir nokta burada verilmiş. En kolay sorulabilecek tarz. Eğime M, doğrunun geçtiği noktaya x sıfır y sıfır dersek doğru denklemi y eksi y sıfır eşittir eğim çarpı x eksi x sıfır formülüyle bulunur. Bu formül her soruda doğru denklemi yazmamızı sağlayan en değerli formüldür. Birkaç tane bazı özel soruları çözen doğru denklemi yazma formülü de vardır ama hepsini çözebilen tek denklem budur. Bu nedenle hepsini çözen denklem üzerinden kurguyu yapmalıyız. Şimdi burada eğim eksi iki, yani bizim eğimimiz eksi iki. Noktamız da bire eksi dört, yani x sıfır ile y sıfırımız bu. Bir doğru denklemi yazacak olursak y eksi, biz de buraya eksi dört koyuyoruz. Buradaki y, y olarak kalacak. Onun yerine herhangi bir şey koymuyoruz. Buradaki y sıfırın yerine eksi dördü koyuyoruz. Eğim çarpı eksi iki çarpı x eksi bir olacak. Bu işlemi de düzenleyecek olursak y artı dört eşittir eksi iki x artı iki. İsterseniz böyle bırakabilirsiniz. Veya daha devam edip y'yi yalnız bırakabilirsiniz. Fark etmez. Biz y'yi yalnız bırakalım burada. dördü bu tarafa atarsak eksi iki x eksi iki olur. Doğrunun denklemi budur. Veya test sorularında hepsini aynı tarafa toplarlar. Bütün hepsini aynı tarafa. Eksi iki x ve eksi ikiyi de bu tarafa alırsak iki x artı y artı iki eşittir sıfır.
Genelde bir doğru denklemini yazdığımızda ya hepsini aynı tarafa toplayıp sıfıra eşitleyelim ya da y'yi yalnız bırakarak yazalım. En güzel iki yazım budur. Bu durumdaki yazımda x'in katsayısı y'yi yalnız bıraktığımızda buna eğim formu denir. X'in katsayısı direkt bize eğimi söyler. Bu ise kapalı bir yazımdır. Eğimi direkt göremediğimiz yazım. Şimdi daha pratik ve hızlı uygulamalar yapalım. Bu soruyu çözerken biraz konuyu da hatırlayıp uygulamaları da formülleri de hatırlamış olduk. Eğimi üç ve bir ikiye üç noktasından geçen doğrunun denklemi. Bu x sıfır y sıfırımız. Y eksi y sıfır üç eşittir eğim çarpı x eksi iki. üçü dağıtırsak buraya y eksi üç eşittir üç x eksi altı. Eksi üçü bu tarafa atalım. Biz y'yi yalnız bırakarak yazmış olalım. üç x eksi üç bu tarafa artı üç geçer. Eksi üç olur buranın sonucu. Doğrumuzun denklemi budur. Üçüncü soruya gelirsek eğimi eksi iki bölü üç ve iki eksi altı noktasından geçen doğrunun denklemi. Artık daha pratikleşelim. Noktanın y koordinatı gelecek buraya. Eksi eksi altı eşittir eğim çarpı eksi iki bölü üç çarpı x eksi iki. Burası y artı altı olur. Bu tarafı da eksi iki x bölü üç. Eksi iki bölü üç ile eksi ikiyi çarparsak artı dört bölü üç. Şu altıyı da şu tarafa atarsak y eşittir eksi iki x bölü üç artı dört bölü üç eksi altı olmuş olur. Bunu da üç ile genişletirsek y eşittir. Burası eksi on sekiz bölü üç eder. Eksi iki x bölü üç dört bölü üç eksi on sekiz bölü üçten eksi on dört bölü üç olarak doğrunun denklemini bulmuş oluruz. Bu yaptığım sondaki işlemler yapılmaya da bilirdi. Böyle de bırakabilirsiniz ama iki sayıyı işleme sokmakta yine de fayda vardır. Bu en güzel görünen halidir. O yüzden hep bu hale getiriyoruz. Eğimi beş olan ve orijinden geçen. Orijin sıfıra sıfırdır. Doğrunun denklemi nedir? Y eksi sıfır eşittir beş çarpı x eksi sıfır. Y koordinatımız sıfır, sıfır da sıfır. Buradan da y eşittir beş x çıkar.
Doğrumuzun denklemi budur. Eğimi üç olan ve y eksenini eksi iki noktasında kesen doğrunun denklemi. Y eksenini eksi ikide kesecekmiş doğru denklemi. Y eksenini kestiği yerde x koordinatı sıfırdır. Yani sanki noktayı tam vermemiş gibi davranmış ama y eksenini kestiği noktada doğrunun x koordinatı sıfırdır. Şimdi doğru denklemini yazabiliriz. Y eksi eksi ikiden artı iki eşittir üç çarpı, yani eğim çarpı x eksi sıfır. Y eşittir bu taraf üç x eder. ikiyi de bu tarafa gönderirsek üç x eksi iki. Y eksenini kestiği noktada x koordinatının sıfır olduğunu anlamalıyız. Eğimi eksi bir olan ve x eksenini dört noktasında kesen. X eksenini dörtte kesecek. X eksenini kestiği noktada bir doğrunun y koordinatı sıfırdır. Noktayı yine gizli vermiş gibi davranıyor. Halbuki y noktasını biz anlayabiliriz. X eksenini kestiği yerde y koordinatı sıfırdır. Eğim eksi bir. Y eksi y koordinatı eşittir eksi bir çarpı x eksi dört olur. Y'den y'yi çıkartıyoruz. X'ten x'i çıkartıyoruz. Eğimle çarpıyoruz orada. Y eşittir eksi x artı dört. Yedinci soruya geldiğimizde bire iki ve sıfır eksi iki noktalarından geçen doğrunun denklemi nedir? Doğru denklemi yazabilmek için bize eğim gerekliydi. Eğim yok. Önce eğimi hesaplayacağız. Eğim M harfiyle gösterilir. Eğimi hesaplayacak olursak eğim y iki eksi y bir bölü x iki eksi x bir formülüyle hesaplanır. İki nokta biliniyorsa. Eksi ikiden ikiyi çıkartalım. Buna y iki, buna y bir dedim. Bölü sıfırdan biri çıkartalım. sıfır eksi bir. Eksi dört bölü eksi birden eğimimiz dört etti. Noktadan elimizde bolca var. İki tane noktamız var. Doğru denklemini yazarken ister bu noktayı kullanalım, ister bunu kullanalım. İkisi de bize aynı sonucu verir. Deneyip görmek isteyenler bakabilirler. Biz şu an bu noktayı kullanalım. Y'den kullandığımız noktanın y koordinatını çıkartıyoruz. Çıkarttığımız için artı iki oluyor. X eğimimiz dört çarpı x'ten kullandığımız noktanın x koordinatını çıkartıyoruz sıfır. Y eşittir buradakini çarpınca dört x eder. ikiyi de bu tarafa atarsak dört x eksi iki.
Noktalarından geçen doğrunun denklemi nedir? Yine eğimimiz yok. İki nokta verilmiş. Fakat eğim yok. Önce eğimi hesaplamalıyız. Y iki eksi y bir beş eksi eksi ikiden artı iki olur. Bölü x iki eksi x bir üç eksi altı. yedi bölü eksi üç. Şunu da şöyle yazarsak eksi yedi bölü üç yazalım. Eksiyi payda da tutmak yerine paya getirmek çok daha güzel bir yazım olur. İşlem kolaylığı sağlar çünkü. Hangi, hangi noktayı kullanacağımıza gelirsek bu sefer bu noktayı kullanalım. Y'den y koordinatını çıkartırsak y artı iki olur. Eğimimiz eksi yedi bölü üç çarpı x'ten de x koordinatını çıkartırsak x eksi altı. Bu noktadan da hesaplama yapılırsa aynı sonuç çıkar kesinlikle. Bu alttaki üç ile bu karşı tarafa çarpalım. Eksi yedi ile de bunu çarpalım. üç y artı altı eşittir eksi yedi x artı kırk iki. Bu sefer değiştirelim. Hepsini aynı tarafa toplayarak yazalım. yedi x artı üç y bu tarafa atıyorum hepsini. kırk iki bu tarafa eksi kırk iki geçer. Eksi otuz altı eşittir sıfır. Bu doğrunun kapalı yazım biçimidir. Baktığınızda direkt eğimini göremezsiniz. Bu yazımda ise baktığımızda direkt eğimi görürüz. dört. X'in katsayısı y yalnızken x'in katsayısı eğimdir. Fakat bu yazımda eğim görülemez. İki farklı yazım sistemi vardır genelde. Eksi üçe iki noktasından ve orijinden geçen doğrunun denklemi nedir? Orijin sıfıra sıfırdır. Eğim yok. İlk olarak eğimi hesaplamalıyız. y iki eksi y bir sıfır eksi iki bölü y, x bir eksi x, x iki eksi x bir sıfır artı üç olur. Eğimimiz eksi iki bölü üç. Nokta olarak da şunu kullanalım. Y eksi sıfır eşittir eksi iki bölü üç çarpı x eksi sıfır. Buradan da y eşittir eksi iki x bölü üç olarak doğru denklemini buluruz. bire iki ve üçe iki noktalarından geçen doğrunun denklemini bulalım. Eğim yok yine. Eğimi hesaplamalıyız. y iki eksi y bir iki eksi iki bölü x iki eksi x bir üç eksi bir sıfır bölü ikiden sıfır. Eğimimiz sıfır. Y şu noktayı kullanalım. Eksi iki eşittir sıfır çarpı x eksi bir. Bu taraf sıfır olduğu için yok olur gider. Y eşittir iki biçiminde doğru denklemini elde ederiz.
Burada da eğimimiz yok. Önce eğimi hesaplayacağız. Eksi iki eksi üç y iki eksi y bir bölü x iki eksi x bir yapıyoruz. Eksi bir eksi eksi birden artı bir olur. Eksi beş bölü sıfır. Burada eğim yoktur. Eğim yoksa bu doğrular x eşittir a doğrularıdır. Yani dik olacak bu doğrular. Şu şekildeki doğruların eğimi yoktur. Buradakinin sadece x koordinatını alır. X'in karşısına koyarsak o doğrunun denklemini bulmuş oluruz. X eşittir eksi bir doğrusudur bu. X hep aynı kalıyor zaten. Y'ler değişse de x hep aynı kalıyor. X eşittir eksi bir doğrusudur. Eğim yoksa x eşittir bir şey olmak zorundadır. O da buradaki noktaların x koordinatıdır. X eksenini eksi yedi ve y eksenini dört noktasında kesen doğrunun denklemi nedir? X eksenini eksi yedide kesiyorsa y koordinatı eksi yediye sıfır olur. Y koordinatı sıfırdır. Y eksenini dörtte kesiyorsa y x koordinatı sıfırdır. Noktaları çıkarttık. Bize eğim gerekiyor şimdi. Y iki eksi y bir dört eder. X iki eksi x bir yedi eder. Eğimimiz bu. Şu noktayı kullanarak da doğrunun denklemini yazalım. Y eksi dört eşittir dört bölü yedi x eksi sıfır. Şunu çarparsak y eşittir dört x bölü yedi eder burası. Şu eksi dördü de bu tarafa atarsak artı dört. X eksenini üç, y eksenini eksi iki noktasında. X eksenini üçte kesiyorsa y koordinatı sıfırdır orada. Y eksenini eksi ikide kesiyorsa x koordinatı sıfırdır orada. Kesen doğrunun denklemi nedir? Eğimi bulalım. Eksi iki eksi sıfır eksi iki. sıfır eksi üç eksi üç. Eksiler birbirini götürür. iki bölü üç eder. Şu noktayı kullanalım. Y artı iki. Y'den y koordinatını çıkarttık. iki bölü üç çarpı x eksi sıfır. Yani buradan y eşittir. Burası iki x bölü üç eder. Buradaki ikiyi de diğer tarafa eksi olarak geçer. Doğrumuzun denklemi budur. Eğim açısı kırk beş olan doğru eksi bire üç noktasından geçtiğine göre denklemi nedir? Eğim açısı kırk beş ise eğimi tanjant kırk beşten tanjant kırk beş dereceden bire eşittir. Noktamız da belli olduğuna göre yazmaya başlarız. Y eksi üç eşittir bir çarpı x artı bir.
Y eşittir burası x artı bir eder. Bu üçü de bu tarafa atarsak artı üç geçer. Y eşittir x artı dört. Eğim açısı yüz otuz beş derece olan doğru ikiye sıfır noktasından geçtiğine göre denklemi nedir? Eğim açısı yüz otuz beş derece ise tanjant yüz otuz beş eksi birdir. Doğru denklemini yazacak olursak y eksi sıfır eşittir eksi bir çarpı x eksi iki. Yani y eşittir buradan eksi x artı ikidir. Doğrumuzun denklemi. Doğrularının kesişme noktasından ve orijinden geçen doğrunun denklemi nedir? Bunların kesişme noktasını bulmak için alt alta toplamalıyız. X artı iki y eşittir altı. X eksi iki y eşittir eksi on. Kesişme noktası yok etme metoduyla çözerek bulunur. iki x eşittir eksi dört. X eşittir eksi iki çıktı. X yerine eksi ikiyi koyarsak bu tarafa atarsak sekiz eder. Y de buradan dört çıkıyor. Kesişme noktası eksi ikiye dörtmüş. Ve orijinden geçecek. sıfıra sıfırdan. Hemen eğim bulmalıyız. sıfır eksi dörtten eksi dört. sıfır eksi eksi ikiden iki. Eğimimiz eksi iki. Ve şu noktayı kullanarak doğru denklemini yazacak olursak y eksi sıfır eşittir eksi iki çarpı x eksi sıfırdan y eşittir eksi iki x doğrumuzun denklemi olur. Bu şekilde bu çalışma kağıdını da noktalamış oluyoruz.